Tamam. Sökmeye başladım bak. Geri ittim, çevirdim yarım tur, çıkardım. Bu bir. Bu iki. Bu iki. Bu üçüncü parça. Bu dördüncü parça. Bu beş. Ondan sonra çıkarıyoruz. Bu ön aynası. Bu sinir bıçağı. Orta aynası. Robot S dört bıçağı. Parçalayıcı. Ve elezon. Şimdi kapat abi. Hı?
Evet.
Bak, burayı söktüm. Yani öyle görüntü oldu. Söktüm.
Ömer sen oraya geçsen. Şuraya geçsen. Şuraya geç de şunu
Çıkardım. Bunu komple dışarıda yıkadım. Tamam mı? Getirdim, kuruladım. İster üstüne tak, ister buzdolabına koy. Tamam mı? Takarken de ne yapıyorum? Getiriyorum bunu. Taktım. Tamam mı? Elimle somunlarının boşluğunu alıyorum önce.
Oraya yaptın. Olur. Güzel. Yok ya. Oraya bir şey var. İstiyorsan yere de araya yapalım. Tamam ben yapayım. Ya tamam o zaman hadi rahat. Buraya mı karşı?
Tamam mı koçum?
Tamam.
Sıktım. Sonra getiriyorum.
Elazığ'ını takıyorum.
Helezonu takıyorum. Bir.
Ayık sen kendin geç abi.
İkinci parçayı hepsini yapacağım. Hepsini.
İki.
Ayık sen usta yapacak.
Bak bunu böyle hafif kaldırarak takıyorum. Tamam mı? Sonra bu bıçağın yazılı tarafı sana bakacak. Taktık. Bunu da buradan tutuyorum. Yine düz bir şekilde taktık. Bıçağımızı tırnak öne gelecek şekilde taktık. Tamam mı? Ön aynamızı taktık. Sonra getiriyoruz. Bunu takıyoruz.
Taktık. Şurası uzun tarafı yukarı gelecek şekilde. Tamam mı? Taktık. Somunumuzu takıyoruz. Somunu takıp sıkıyorum.
Sıkıştırıyor onu.
Tamam mı? Değene kadar. Sonra geldim şu tırnaklı yeri üstte geçirdim.
Üst tarafta olacak şekilde. Çeviriyorum bir tur.
Yarım tur çevirdim, öne çektim.
Evet.
Şimdi bunu en az bir veya bir buçuk tur açtım.
Bir buçuk.
Boruyu öne çektim. Ondan sonra şu an makinen senin çalışmaya hazır. Tamam mı? Bastım. Etimi uzun kestim, bastım, çalıştırdım. Olay bu. Şimdi gelelim size sorunuza. Şimdi bu sistemde üç ayna iki bıçaklı makinalarda sinir ayırmalı veya sinir ayırmasız fark etmez. Bunlarda tek çekim yapılır.
Anladım.
Heh. Şimdi bu makinede bunu bir buçuk tur gibi açtığımız zaman yüzde beş gibi fire verir en az. Yani ne kadar açarsanız o kadar fire verir ama sinirdeki lifleri o kadar da iyi temizler. Fire oranı da yükselir bunun yanında.
Yani bundaki şey.
Tabii yani bunu şimdi ben atıyorum sıkılı böyle bu. Tamam mı?
Evet.
Bunu geldim bir tur açtım. Öne çektim. Denedim ne kadar fire veriyor, ne çıktı. Ha, baktım yetersiz. Yarım tur daha açtım. Anladın mı?
Anladım.
Heh, açtım, bakıyorsun buradan eti verirken zaten etin üstündeki şunlar falan o derinin üstündeki pislikleri hepsini alır atar. Kıkırdak taneciklerini alır. İçindeki iri lifleri alır. Yani bu makine